Bugün Türkiye'nin Ermenistan sınırında bin yıllık bir hayalet şehirdeyim. Ani harabelerindeyim. Şöyle görüyorsunuz, surlardan geçiş yapacağız. Evet, aslanlı kapıyla başlıyoruz yolun girişi buradan. Şöyle bir girişimiz var. Burada yol var. Yoldan yürüyerek devam edeceğim. Bu taraf kiliseler, bu taraf camiler. Ne tarafa gitsek acaba? Bu taraf daha yakın sanki. Önce burayı gezelim. Ay, düşüyordum. Yollar çok hoşuma gitti ya. Böyle değişik bir havası var sanki buranın. Şöyle oturma yerleri de yapılmış. Buralarda yine kalıntılar var. Böyle devam ediyoruz. Bakın yol böyle ayrılıyor. Bu tarafta da şöyle değişik bir yapı var. Ben önce bu tarafa gideceğim. Şu yapıya bakacağım. Hadi gidelim. <laughs> Çok mutluyum ya geziyorum diye. Etrafta da böyle mor ve sarı çiçekler var çok fazla. Şöyle bir yapı. Şurada da bir yapı. Yaklaştık. Evet, bu kilise yapısı bayağı çökmüş. Çöken kısımları da bu tarafa almışlar herhalde. Şimdi diğer tarafa gideceğiz. Diğer kiliseye bakalım. Burası da bezirhaneymiş. Ani'de çok sayıda bezirhane bulunmaktadır. Bu mekanlarda keten tohumundan çıkarılan yağlar aydınlanma, yemek, yemek pişirme, eczacılık, sanayi gibi birçok alanda kullanım alanı bulmuştur. on birinci yüzyılda inşa edildiği düşünülmektedir. Kuzey-güney doğrultusunda dikdörtgen planlı, fırın, seten taşı, presleme tesisatı ve deposuyla önemlidir. Şimdi bakalım. Burası. Çok sıcak oldu, terledim diye. Üstümü böyle tek tek çıkardım. Zaten zayıf olduğum için <laughs> şöyle çıkarıp bunu giydim. Şimdi şu kiliseye gideceğiz. Korku filmi gibi değil mi ya? Ve hala çalışmalar devam ediyor şurada. Restorasyon yapılıyor herhalde. Biraz tehlikeli duruyor ama şimdi buradan içeri gireceğiz. Girelim bakalım ne var.
Nasıl? Buradan geçsem tehlikeliymiş burası. Bakın. Wow. Gerçekten çok acayip duruyor ya. Hani güzel ama korkunç bir güzelliği var. Ayağıma diken girdi, çıkmıyor ya. Çorap bile dağıldı gitti. Burası kilise. Ve Fethiye Camii olmuş sonra. Ani'nin güneyinde Arpaçay'ın üst düzlüğünde yer alan katedralin temeli, temeli dokuz yüz seksen yedi yılında ikinci Simbat tarafından atılmış. bin on yılında birinci Gagik'in eşi Kadramine tarafından tamamlanmış. Mimarisi Tridat'mış. bin altmış dört yılında Selçuklu Fethi ile birlikte kubbesindeki haç indiriliyor. Sultan Alparslan tarafından Ahlat'tan getirilen altın hilalle değiştirilerek fetih hakkı olarak camiye dönüştürülüyor. Katedral doğu-batı doğrultusunda dikdörtgen şekilli kubbeli bazilikal yapılı planlı, planlıdır. Üç nefli. Katedralin cephelerinde kabartma tekniğinde işlenmiş geometrik ve bitkisel motiflerin yanı sıra güney cephesinde kartal figürleri bulunmaktadır. Şimdi bakarız içine. Gerçi biraz tehlikeli diyorlar ama. Evet, zaten içeri girmek yasak şu an. Şu alanda Selçuklu kümbeti ve mezarlığıymış. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarındaki kazılar ile gün yüzüne çıkarılan bu alan on birinci yüzyıl ortalarından itibaren şekillenmeye başlayan bir Selçuklu mezarlığıdır. Burada kare kaide üzerinde sekizgen gövdeli bir kümbetin kalıntıları ile sandukalı ve beşik tonozlarla örtülü akıt tipi mezar odası mezarlar bulunmaktadır. Anadolu'daki en erken tarihli Türk İslam mezarlıklarından biri olması yanında Anadolu'daki ilk hazire olması bakımından da önemliymiş. Burası. Şurası kilise, kilise cami ve burası da Selçuklu dönemine ait mezarlık. Şu gördüğünüz alanda üstten çekilmiş fotoğrafı. Selçuklu Çarşısı bu tarafında kalıyor. Aslanlı Kapı'dan başlayarak Ebul Muammeran Camii'ne ve buradan da Ebul Menuçer Camii'ne kadar ulaşan yaklaşık yedi yüz metrelik yol, Ani'nin en canlı ticari hayatının yaşandığı bir yerdir. Burası on birinci yüzyıl sonlarından başlayarak on ikinci yüzyıl boyunca ekleme ve yenilemelerle sürekli değişen ve gelişen dinamik bir çarşı niteliğine sahip. Ana yolun karşılıklı iki yakasında yer alan dükkan ve atölyeler kare ve dikdörtgen planlı mekanlardan oluşmaktadır. Çarşıda demir, cam, seramik gibi atölyeler yanı sıra ekmek gibi gıda ürünlerine yönelik atölyelerinde olduğu düşünülmektedir. Biraz da çarşı pazarını gezelim. Evet, geri dönüyoruz. Burası gerçekten acayip güzel.
Şimdi bu yapı hakkında bilgiyi okuyorum. Ebu'l Münçer Külliyesi. Büyük Selçuklu hükümdarı Sultan Alparslan Ani'yi fethettikten sonra şehrin yönetimini Selçuklular adına sürdürmesi için Şeddadi Ebu'l Menuçer'e vermiş cami Emir Menuçer tarafından bin yetmiş bir yetmiş iki yılları arasında inşa ettirilmiştir. Yapı Anadolu'da Büyük Selçuklu mimarisine bağlanan ilk cami olma özelliğine sahiptir. Orta Asya Türk minarelerinin geleneğini sürdüren sekizgen planlı minarenin üzerinde renkli taşla işlenmiş Bismillah yazış vardır. Külliye Cami, caminin kuzeybatısındaki minareyle ve kuzeydeki çeşme türbesi. Evet. Mekan planı hakkında plan nasıl planlanmış ondan bahsediyor. İnanılmaz güzel bir manzara var karşımda. İnanılmaz güzel. Çok iyi be.
Ahnung, was, wovon du schon wieder redest. Das ist die Moselschleife.
Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Çok iyi be.
Immer Schritte.
Orada da bir köprü falan vardı herhalde. Yıkılmış. Ve şurada da bir kale. Ya mükemmel bir şey. <laughs> Harika. Şimdi caminin içine girdik. Oh, çok güzel. Serinledim vallahi burada. Bayağı da serinmiş ha. Şapkamı çıkardığım için <laughs> saçım başım dağıldı biraz. Aa. Evet, burada da Aziz Krikor Kilisesi var. Okuyorum şimdi. Ani'nin batısındaki Bostanlar Deresi'ne hakim bir noktada bulunan kilisenin kesin inşa tarihi bilinmemektedir. Ancak dokuz yüz doksan dört bin kırk tarihli diğer kitabelerden hareketle on yüzyıl sonların, sonlarında inşa edildiği düşünülmektedir. Dıştan on iki gen gövdeli olan kilise sekizgen kasnaklı bir kubbe ile örtülüdür. İçten ise altı yapraklı yonca şekli planlıdır. Güney cephe duvarında oyma tekniği ile yapılmış bir güneş saati dikkati çekmektedir. Şapkam da yamulmuş.
Alright, we're almost done.
Aa, yani her yere mahvetmişler ya. Şuraya bak. Tam böyle keyif yaşıyorduk. Her yere bir şeyler yazmışlar. Ve Gagik Kilisesi. Şöyle yuvarlak. Yoruldum, dönüyorum. Şapkam da yamuldu gitti zaten.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım.
Burası da Havariler Kilisesi. Yani çok kilise türü şeyler var. Ama en güzeli o nehire açılandı. Çok güzeldi. Evet, burası da Ateş Tapınağı. Aziz Arakelot Kilisesi ile Gürcü Kilisesi arasında yer alan yapının ne zaman yaptırıldığı bilinmemektedir yine. Ancak birinci dördüncü yüzyıl arasında inşa edilmiş bir ateş, ateş tapınağı olduğu düşünülmektedir, düşünülüyor. Kare planlı ve baldaken düzenlemelidir. Doğusundaki yarım yuvarlak planlı apsis tapınağın Bagratunilerle birlikte şapel olarak kullanıldığını ortaya koymaktadır. Şöyle. Evet, görüyoruz. Dağılmış zaten bayağı. Artık geri dönelim, yoruldum garik. Gitmeden önce Selçuklu Sarayı'nı da göreyim dedim. Böyle geldim buraya. beş on dakikadır yürüyorum. Bakalım nasıl bir yer. Gerçekten tehlikeli görünüyor. E, ne var ki orada? Geri dönüyorum çünkü orası tehlikeli görünüyor. Kapıdan taş falan düşmüş. Git git de bitmiyor yani. Bir tek ben girdim buraya zaten. Kimse yok burada. <laughs> Ya benim niye böyle oluyor şapka?